Merhaba arkadaşlar, Oya Bahçesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine size çok kolay ve basit bir modelimle geldim. Kafesler üzerinde güzel böyle tomurcuk şeklinde bir model çıkarttım. Umarım sizlere de faydalı olur. Gerçekten çok kolay ve basit, yeni öğrenen arkadaşlarımız için o kadar güzel ve kolay ki Reyyan yazmalarında da küçük desenli, küçük çiçekli olan yazmalarda çok güzel yapabileceğiniz bir model. Bu şekilde çıkardım ben size. Hadi hep birlikte yapılışını başlayalım. Evet, ilk olarak kafes yapacağız buraya. Kafesimizi daha önce de ben size öğretmiştim zaten. Daha önceki videomda da çekmiştim ama yine tekrardan yapalım. İlk yapmış olduğum buradaki zürafamın içine tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Evet, tekrar yanındaki zürafaya aşağıya tekrar iniyorum arkadaşlar. Burada kafeslerim oluşacak şimdi. Hemen yanındaki zürafama geri batıyorum. Tekrar içine geri dönüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kolay bir model. Dediğim gibi hem çıtı pıtı çok hoş duruyor yazmaların kenarında. Ben de sizlere paylaşmak istedim. Sizlere videosunu çekmek istedim. Bu şekilde faydalanabileceğiniz güzel bir model. Evet, kafeslerim tek tek oluşmaya başladı artık. Birkaç tane yapalım bu şekilde. Geri dönüyorum. Tekrar bir defa doluyorum. Buradan hemen tekrar aşağıdaki zürafama geri batıyorum ve iniyorum arkadaşlar. Şuradaki mesafeyi güzel koyduğunuz zaman, şu aradaki mesafeyi arkadaşlar, bunları bu şekilde güzel koyduğunuzda kafesleriniz çok güzel durur. Aslında modelimde sık sık yapmak istedim ben ama siz isterseniz arada bir tane boş kafes bırakıp diğerine modelini koyabilirsiniz. Ben sıralı şekilde yapmak istedim. Tercih size kalmış arkadaşlar. Evet. Geri dönüyorum. Burada şu iki parmağımla arkadaşlar, şu iki parmağım burada çok önemli. Bunu bu şekilde tutup ipimi mesafeyi ayarladıktan sonra çekiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. İpimi alamadım, pardon. Evet. Hemen karşıya batıyorum.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde kafeslerim oluştu arkadaşlar. Hemen burada ipimi bir sonraki zürafama geçip keseyim. İki defa doluyorum ve bırakıyorum arkadaşlar. Evet. Hemen diğer rengimize geçiyoruz. Burada kalmış olduğum yerden devam ediyorum. Hemen ilk önce ipimi sabitliyorum burada. Alamadım sanırım. Evet, iki defa doluyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Evet. Hemen pırpır yapıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde pırpırlarımın aynı desende olmasına dikkat ediyorum. Burada pırpırlarımı bir tık küçük aldım. Çünkü zaten modelim küçük bir model. O yüzden pırpırlarımı küçük çekmeye dikkat ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi buradaki yapmış olduğum pırpırlarımın içinden iğnemi tek tek geçiriyorum arkadaşlar. Bakın. Evet. Hemen burada ipimi üste alıyorum. İki defa doluyorum ve çekiyorum. Evet. Burada tomurcuğum şu an oluştu. Hemen keselim. Bir tık ipini büyük bırakıyorum ki tomurcuklarım güzel gözüksün. Hemen buradaki ipini de keselim. Evet. Tam olmadı ama daha sonra keserim ben onu. Bu şekilde. Şimdi hemen yanındaki rengi yapalım tekrar. Evet. İpimi sabitliyorum. Hemen bir tane pırpır yapıyorum yine aynı şekilde.
Burada iğnemle ipim karışmasın. Yine bir tane daha yapıyorum. Ben burada pırpırlarını 4 tane yapmayı tercih ettim. Çünkü tomurcuklarım daha güzel görünüyor. Bir tık kalın olduğu zaman. 3 tane olduğunda biraz ince düşüyor. Denedim ben çünkü. 4 tane koyarsanız bence gayet güzel duruyor. Evet. Hemen yine aynı şekilde ipimi tek tek yapmış olduğum pırpırlarımın iğnemi geçiriyorum pırpırlarımın içinden. 2 defa doluyorum ve bırakıyorum. Bitiriyorum. Şöyle elimle toparlıyorum. Çekiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen yine ipimizi kesiyoruz. Evet. Bu şekilde. Bunu da keselim buradan. Evet. Böyle sıralandığı zaman gerçekten çok güzel. Böyle şeker görünümü alıyor. Rengarenk. Çok hoş oluyor gerçekten modelimiz. İnşallah sizlere de faydalı olur arkadaşlar. Bir tane daha yapalım sizin için. Tekrar. Hemen ipimi sabitledim. Pırpırımı yapıya 4 tane pırpır yapalım. Reyyan yazmalarında desenleri küçük, çıtı pıtı yazmalar var. Onlardan alıp bu modellerden koyabilirsiniz. Çeyizlik yazmaların üzerinde çok güzel durur. Çok da basit, çok kolay. İstediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. Dediğim gibi aralarda bir tane kafes bırakıp o şekilde devam edebilirsiniz. Tercih size kalmış. Siz nasıl tercih ederseniz o şekilde modelimizi yapabilirsiniz. Evet, burada yine aynı şekilde iğnemi tek tek pırpırlarımın içinden geçirip iki defa dolayıp çekiliyorum arkadaşlar. Şurada şunu hemen toparlayalım ki güzel görünsün tomurcuğumuz. Evet, bu şekilde.
Hemen bu ipimi de kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim oluştu. Bu şekilde çok güzel. Ütüyü yaptığımız zaman daha güzel ve şık görünür. Rengarenk. İstediğiniz renkleri dediğim gibi kullanabilirsiniz. Tercihleriniz size kalmış artık. Yazmanıza göre renklendirebilirsiniz. İsterseniz buradaki yeşil rengi değil farklı renkler de kullanabilirsiniz. O yazmanızın ve sizin tercihinize kalmış. Evet, bugünlük buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.